Eren Keser Diş Kliniği'nden hepinize bir hastamızla daha merhaba diyoruz. Ramazan Bey bize Keşan'dan geldi. Yani Eren hocamızın memleketinden. Hastamıza full ağız implant ve full ağız gülüş tasarımı yaptık. Hocam, hastamızla ilgili bilgileri sizden alabilir miyiz?
Şimdi Ramazan abi eskiden klinikte implant yaptırmış, değil mi abi? Öyle hatırlıyorum herhalde. Bunların birçoğunu kaybetmiş hasta. Kemik yıkımından kaynaklı, işte kullanılan implantın kalitesinden kaynaklı. Ondan sonra biz birkaç tanesini de biz çıkardık herhalde, değil mi abi?
İki tanesini attık, dört tanesini kullandınız.
Evet.
Firmada arkasında durmadı. Bu yani kesinlikle kullanıcı hatası olduğunu, implantlarda ya da firmada bir sorun olmayacağı kanısına vardı.
Aynen abi. Hı hı. Hı hı.
Arkasında durmadı. Ben tabii ki ona inanmıyorum.
Hı hı.
Ama sizin beni karşılamanız daha önce gittiğim dişçiler, size gelmeden önceki dişçilerde ağız yapımından dolayı, kemik erimesinden dolayı bu işlemin yapılamayacağını, üstün farklı, altın farklı yapılabilecek kanısına vardılar. Tabii ki bu bana güven vermedi.
Hı hı.
En son size geldim. Güzel bir röntgen sonucunda ağız tasarımı yaptınız. Bu ağız tasarımının dışında da çok kısa sürede neler yapılabileceğini bana söylediniz ve ben psikolojik olarak çok rahatladım.
Teşekkür ederim.
Burada dişçi hasta ilişkisinin dışında çok iyi bir aile ortamını gördüm ben. Gerek Tuğba Hanım, gerek asistanlarınızın, çaycınıza kadar çok yakın bir ilişki gördüm ve çok mutlu etti beni. 6 ay bir süreç olduğunu söylemiştiniz. 4,5 ayda teslim ettiniz.
Evet.
Gülebiliyorum, kendime gelebiliyorum. Hollywood dişi istiyorum ben diyordum. Hakikaten yani gülebildim, çok mutlu oldum.
Siz mutlu olun yeter abi bizim için.
Yani
Güzel oldu.
Çok.
ilginiz alakanız için çok teşekkür ederim.
Alışma süreci var. Tabii.
Her şey için teşekkür ederim ben size.
Güzel oldu abi. Güle güle kullanın inşallah.
İşte biz de bir görelim. Gülerseniz konuşamadım, çok mutlu oldum.
Ne zaman, ne zaman sıkıntınız olursa
Evet.
Yani gülebiliyorum artık,
kapımız açık Ramazan abi.
Biz, evet.
gülebiliyorum, yiyebiliyorum. Yani psikolojim yerine geldi. Hakikaten ben çok rahatsızlık. Yani herkes tabii çekiyordu bu süreçte rahatsızlığı. Ama değiyormuş sonuçta. Mutlu bir sonla sonuçlandı. Dediğim gibi tekrar ben tüm ekibimize teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
O zaman ne diyoruz?
İyi ki varsınız.
Yaptı, yani yapılamaz, olmaz dediler, yaptık diyoruz ve Eren Keser'le gülüşünüzde imzamız var nottasıyla hocam elinize sağlık. Gerçekten muhteşem bir sonuç olmuş. Ramazan Bey de çok mutlu ve güzel sözlerinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Kilometrelerce yol geldin ve değdi diyoruz o zaman Ramazan abi. Güzel bir tedavi için yolların ve mesafenin hiç önemi yok. Bizlere gelip tedavimizi olabilirsiniz. 6 ay değil 4 ayda da bitirebiliyoruz. Böyle sürprizlerimiz var.